Selam, herkese selam. Zelkogönko kanalındasınız. Tekrardan selam, like, abone yorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizce ne yapacağız?
Ben...
Başlıktan gördüğünüz üzere Minecraft oynayacağız. Ablam da yanımda.
Merhaba da artık oyna.
Tamam ya, yeni dünya oluşturmadım daha. Evet, şimdi Zeliş Gönül.
Hı hı. Zelko gönko yapacağız.
Yok ya. Gönül. Zeliş Gönül diyecektim. Zeliş, Zeliş. Aa, Zeliş yazsın bana bir değişik geldi. Abla yazacaktım.
Hayır.
Neyse, hayata kalma. Normal. Çok kolay.
Çok kolay.
<laughs>
Dünya. Evet, başlangıç haritası olsun. Harita olsun.
Başlangıç.
Harita olsun.
Bunu santık. Bunu santık. Bunu istiyorum ben ama.
Aa, sadece başlangıç haritası olsun.
Başka.
Ya neden kapattın haritayı?
Tamam. Ha. Ee, kapandı.
Ne kapandı?
Harita.
Nereden biliyorsun?
Gördüm.
Nasıl gördün?
Çünkü basar basmaz gördüm.
<laughs> Nasıl gördün?
Basar basmaz hemen hızlıca kapandı.
Nereden biliyorsun ya? Uydurma böyle şeyler.
Çünkü biliyorum. Belki de ben yanlış görmüşüm.
Hadi haydi haydi. Hadi haydi. Bak harita var.
Ana varmış.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi biz
Harita oluştura bas. Ya bu değil mi yani? Sadece bu.
bu mu? Ama iki elim varmış benim.
He, ne sandın, bir elin kırıldı mı?
<laughs> Çünkü hep böyle bak.
Sen haritaya bakarak zamanını kaybetme. Zıplamak için düğmesine dokun diyor. Hadi zıplayalım cıngırağında.
Arkadaşlar şimdi abo abo abo.
Abo abo abo. Hızlı.
Aman be kızı.
Öldürmeyi unutmuştur gönül yani. <laughs> Hep boşa attım aşağı.
Allah'ım.
Sen bizi affet. Allah analı babalı büyütsün.
Ah! Ha bu eşek. Eşek.
Eşek.
Eşek. Buradan yün.
İki tane koyun lazım bize.
İki tane. <gasps> Burada bir tane bir koyun var. Biz miyiz o?
O biziz.
Ha. Oy koyun sandım.
Düzlük bir alana gel, orada koyun vardır canımın içi.
Canım içi mi? Sen bana hiç canımın içi dememiştin.
O bu çok hızlıyız. Sakın bunu bozma.
Evet. Tamam bozmayacağım aşkım. Nereye gideceğim? Aa, böyle dümdüz gitmek çok zor.
Belki bir deniz çıkar önümüze. Bence burada çıkacak. Ah, çıkmadı.
Daha hızlı yürüyoruz mu?
Evet. Ne oldu ki?
Ben şu an normal yürüyoruz.
Eyvah, normal.
Sen de o sıra odun kır. Ama koyun gördüm. He, olmuş.
Evet abla, çok koyun var.
Karpuz topla.
Tamam, olur. Vallahi olur. Ya ben gene vallahi olur. Neyse on tane yeter. Aman! Yetik. Neyse bari ondan fazla olacak.
Hmm.
İki tane verdi. On dört.
Kız çok deli deli konuşuyor. Karpuzla zamanını geçirme.
Gelsin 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 gel.
Koyun arama zamanı artık.
Canım.
Zamanı geldi. Bunu başarabilirsin. Hadi gönül balıktan sudan geç.
Balık.
Kızım ısırmaz o seni.
Isırır.
Ya <laughs> yemek o. Kız şuraya sudan geçmekten korkuyor.
Aa!
<laughs> Kız takta kaldı.
Oldu.
Ben şok.
En güzel yer. Vallahi burada kolay kolay oldu. Aman diğer koyun. Neyse kaçsın. Bir tane daha. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gönül seni öldürmesi lazım.
Arkadaşlar biz bu arada bilgisayardan oynuyoruz.
Aa, bilgisayardan oynuyorsun.
Bana yapacak mı kanka?
Yapacağım kanka. Ama yapmayacağım. Şaka yapma yapacağım.
Harbi lan, yapmana gerek yok.
<gasps> Hop.
Yap yap kardeşim, sen yap. Senin canın sağ olsun yeter.
<laughs> Hemen koyun bulduğum gibi yap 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 yap. Oraya gitmem yap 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 yap. Dur.
İki tane daha lazım.
İki tane çok az ama üç çok.
İki tane çoksa üç de çoktur baby.
İki tane az dedim.
Hadi sudan geç, başarabilirsin.
Hayır. Başaramayacağım.
Ay pislik seni.
Ay, yapamıyorum. Bye bye domuz eti.
Şimdi Mert sarı domuzu öldürürken Dilakent oy oy canım benim diyor.
Evet.
Lan haram.
Ne?
Bunu Dilakent istiyorsa gerçi öyle bir şey olmaz da haram. Mert Sarı diyor haram diye sen oy oy canım benim diyorsun lan. Utanmaz kız.
<laughs>
Obo kaplumbağa bir şey yapmaz yapmaz o.
Bir şey yap. Bu nasıl? Ben buna...
Hüseyin Mert'ten gördüm ben bunu, bir şey yapmıyor.
Ay doğurmuş.
Yavrusu da var.
Ay aşkım aşkım. Neden buraya doğru gidiyor?
Annesinin yanına gidecek tabii.
Hayır hayır, suya neden doğru gidiyor?
E suda yaşarlar.
Yani şu anda nefessiz mi kaldılar?
Bağışa. Ay yerim beni.
Ay yerim vallahi.
Ay nasıl yüzüyor.
Çok tatlı.
Sen ilk önce istersen yatak yap. Anladın? Hı.
Yatak mı yapacağım? Ama odunum yok. Evde de yok.
Kızım hadi.
Bir dakika biraz. Yok.
Craft table yapman lazım ilk önce. Bütün odun gitti. Evet.
Bir tane yapmamız lazım ama.
Ay Gönül bugün arkadaşlar Gönül çok şımarık oldu. Kız sarhoş oldu.
<laughs>
Aman Gönül ne komik, işedim altıma.
Ama sen de yanlışlıkla koydum.
He sandık bir daha aferin isim de taktı ona.
Ha doğru doğru. Reis.
<laughs> Vallahi diyor ya. Hadi yap.
Reis. Reis, reis. Artık benim bir sıkıntım yok gerçekten. Ve yatak yaptıktan sonra artık benim hiçbir sıkıntım olmayacak.
Sen şu an koyun mu arıyorsun?
Evet.
Benim için.
Evet. <laughs> İki tane evet. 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 Evet.
Ama buraya ev yapabilirdim.
Evet. Aynen. Topraktan yapalım mı?
Peki sen nasıl istersen de ilk önce koyun işini hallet. Bana bak hallet.
Abla pırt yaptım, şaka yap. Koyun sandım. <laughs> Sen ne sandın?
Ya bu yatağa koydum bak, bence sen yataklı yürüme. Heh, boş elle gel. Şu an hiçbir sıkıntımız yok.
Abla eskiden böyle oluyordu yatak. Böyle tutuyorduk. Ama şimdi böyle tutuyoruz. Yatağı nasıl tutabiliyoruz ben anlamadım. Yani tek elle nasıl tutuyoruz?
<laughs>
Ben bu yatağı nasıl tutacağım tek elle?
Minecraft'ın da gerçekçi değil yani.
Hani nazik. Hani nazik. Nazik. Saka sak sak.
Benim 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 abim salak salak video çeken, ay nasıl o ya?
Nini ama. Benim.
Güzel abim salak salak video çeken benim güzel abim.
Ben
Videoları dandik. Nasıl o? Lan koyun gördüm sanki.
koyun görün. Orada
Ben görmemiş.
<laughs> tavuk kayboldu.
Abu karpuz cenneti.
Karpuz cennetine gülür, gülünür mü? Altın buldum.
Kızım öyle alınır mı o deli?
Abo, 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 abo.
Kedi.
Hemen kaçıyor ama. Neden? Neden taşıyorsun? Ben sana bir şey mi yapacağım da taşıyorsun? Çok ayıp oluyor.
Ay sen şimdi video boyunca bebek sesiyle mi şey yapacaksın?
Ablaya ben sana hiç yapmaya uğraşamam şimdi ya.
Yapma, önemli değil zaten.
Ya.
Evet. Hadi o zaman ev işine geçelim.
Gerçekten. Ben bir de bunu iki katlı yapacağım. Hatırlıyor musun ya?
Aynen güzel.
Biz bunların üçü, bunların dördü kayboldu mu yapacağım? Aa, alem mi?
Ne oluyor bu? Heh. Ya bu yazı şekline bak.
Obo baksana. Yatış şekli değişmiş. Vallahi. Ne ara akşam oluyor? Ben anlamıyorum gerçekten. Harbi ya. Neden? Koyun mu? Değişmiş.
Oha, mavi şey gerçekten koyun mu sandın?
Hayır, şunu sandım. Bunu sandım. Gel.
Abla, abla, abla. Abla sanki mavi koyun olmasa. <laughs>
Allah.
Minecraft'ta var ama. Bu da sana kapak olsun.
Sadece siyah koyun var benim.
Aa! Pembe de var. Bak sana göstereyim.
Gönül burada koyun.
Bak. Dum tek tek dum tek sana kapak olsun.
Kızım onları sen çiçekle şey yapıyorsun.
Böyle.
Çiçekle renklendiriyorsun sen onları, gerizekalı.
Aa diğer. Ama şey yatak da var. Bu da sana kapak olsun.
Bu ev kaç katlı olacak Dile?
İki. Bak şimdilik böyle koyalım. Evet, evimiz hazır.
Hadi kızım.
Harbi hazır ha.
Hmm, sen gerizekalı mısın?
Şöyle yapacağız. Evet, gerizekalı.
Gör böyle mi harbi?
Evet, oldu. Üf ya, şaka yapıyoruz. Ay, tükürün geldi elime.
Ay pandayı koyun sandım lan.
Ya. Bla bla. Huu.
E o ne şimdi?
Ay, gerçekten çok teşekkür ederim. Ben şunları biraz böyle kazayım. Bak bunlardan böyle şeyler çıkıyor.
Oha.
Bunlar önemli şeyler.
Bunlar
Bak bunlar çok bir şey.
böyle böyle yap yap şey yapma, evden uzaklaşacağım.
Ama ne kadar... Bak! Ay burası tuzak mı?
Aynen oraya bastım bile bir yere bir şey.
<laughs>
Böyle sen neden böyle bir yere ev yaptın kardeşim pardon da? Neden bu kadar küçük?
Yapmayayım mı ev?
Neden geniş değil?
<laughs> Kızım ne yapsaydım?
İki katlı olacağını ben bunun hiç inanmıyorum, biliyorsun değil mi?
Ya. Göreceksin. Michael Jackson. Göreceksin Michael Jackson. <laughs> Çok kapak oldu sana.
Hmm, ne demezsin?
Kapak sokayım mı sana?
He, sok.
Bu da sana kapak olsun. Soktum. <laughs> Hmm.
Kapağı versene.
Kapağı vereyim.
Hadi kapağını ver.
Kapak mı var elimde?
Gazoz kapağını.
<laughs>
Aha sana da kapak soktum. E, tamam al. Hayır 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 hayır.
Hayır hayır, sen kendi telefonunu al.
Ay telefon nerede?
Hemen babam benim telefonumu al. Tahta kasma yapmak için iki odun gerekiyor. İki odun mu? Yiyor. Acaba iki odunla ne yapacağız? Ben anlamadım yani. Bu da sana kapak olsun.
Ha, en çok.
<laughs> Abla.
Ne? Ne oldu?
<laughs> İki odunla ne yapacağız yani? Bu da sana kapak olsun <laughs> dedim az önce. Ya da çimenle yapmayacağım.
Ne?
Çimenle yapmayacağım. Böyle lüks bir ev yapacağım.
Çimen diyor ya. Allah'ım sen bu kıza akıl fikir versene.
Çimen değil mi bunlar?
Toprak gerizekalı.
<laughs>
Gülüm bak boş yere gülme harbi ya. Sen böyle zaman kaybedersin benden söyleme.
Yatağım var, bu da sana kapak olsun.
Çok şımarık gönül arkadaşlar bugün nedense.
Abi neden ben bu kadar yani şey oldum, şımarık.
Kendine onu sor. Sen kendin biliyorsun neden bu kadar şımarık olduğunu.
Zaten kendime sordum, bu da sana kapak olsun.
Yeter.
Bu bir odunu ne yapacağım ben?
Bence ağaç ev yap. Ağaçta yaşa. Merdiven yap ağaca.
Tamam yapayım.
Yani normal ev yapmaktansa bu daha iyi.
Nereye yapayım? Nereye yapayım?
En güzel ağacı bulup yap. Mesela bu ağaç çok büyük.
Bu.
Evet. Üstünü düzleş, düzleştirip yaşayabilirsin sen orada.
Aa doğru ya.
İkinci katını da oraya yaparsın.
Okay. Thank you.
İlk önce sen bir merdiven yapman lazım ama.
Ben orasının sesini kısarım. <laughs> Gerek yok ya. <laughs>
<laughs> Hadi hadi.
Ben bu ağaç, ben bu ağacın üstüne yapacağım. Çok güzel bu ağaç.
Nasıl istersen kardeşim.
Akşam oluyor. Akşam olursa yatağımı alırım, hemen yatarım çünkü ben salakım. Neden salakım bilmiyorum.
<laughs>
Avo çok fena gündüz lan.
Hadi.
Tam ya buraları şeyle yapayım.
Neden sen bu kadar bugün yanlış koyuyorsun?
Nasıl yanlış koyuyorum yani anlamadım. Şimdi hemen bunun üzerine düzleştireceğiz.
Abo.
Ağaca bak.
Bayağı büyükmüş la.
Yani ne kadar büyük lan.
Hmm.
Akşam mı oluyor? Abla ben ben ağacın yani üstünde artık rahat mıyım yani?
Çok rahatsın kankacığım.
Böcekler çıkabilir mi?
Kızım zaten akşam olduğu gibi sen yatmıyor musun?
Doğru ya.
Ama çok fena düşleşti, düşleşti. Tabii şimdi sen odunlarla buraya küçücük bir ev yapacaksın.
İyi ha. Ya gideceğim.
Ağacını kaybedersen zaten sıkıntı olmaz.
Neden?
Ee, gene ağaç ev yaparsın.
Abo çubuk çıktı ağacın içinde. Çimen koymam lazım buraya çünkü buraya koyulmuyor.
Artık bu senin evin.
Nerede benim sandığım?
Her bölümde yeni bir kat yapacaksın. Tamam mı?
Tamam. Ah. Heh.
Umurumda değil artık.
Ben rahatım abi.
Hı hı. Yapacağım mı artık kanka sana?
Yapıyorum ya.
Ne oldu lan az önce?
Ne oldu lan? Az önce onu ben de anlamadım.
Ay arkadaşlar Minecraft gerçekten bug'a girmiş olabilir.
Diyor. Neyse bari biz rahatız. Merak etme Gönül.
<laughs> Gene.
Ne oldu az önce lan?
Lan.
Ne oldu? Bir büyük bir gizem.
Ya akşam oluyor galiba. Aynen akşam oluyor.
Yürüyemiyorum. Ha, yürüdüm. Çok güzel oldu.
Korkak gönül.
Korktum çünkü. Gönül. Öcü. Öcü.
Kendi söylediklerine inanıyor ya.
Aa! Yeter benim sinirim bozma lan.
Aynen akşam oluyor la.
Akşam mı?
Hadi bak son şey, son temel.
Yetti. Vallahi billahi yetti.
Buraya da toprak koyarsın. Tam olur.
Kızım toprak koyulmaz oraya.
Ne koyulur?
Odun koyulur.
Odun var mı kanka?
Yok. Bir dakika, buralarda çimenden yapacağım çünkü.
Kızım akşam oluyor, sen hala da ev peşindesin.
Ne yapayım?
Şu an yatabilirsin.
Ha?
Bence sen ne yaptın biliyor musun? Bence hiç odun toplamaya uğraşma. Kaz burasını tamamen.
Neden?
Kaz bak sana bir şey göstereceğim.
Burası mı?
Ha, tamamen olarak kaz.
Burası mı gerçekten?
Ha, evi değil canım. Heh.
Ee.
Bak şimdi. Elindeki odunları. Duyuyorsun değil mi sanayi? <laughs> Buraya Allah. Şurayı neden koyamıyorum?
Of.
Pardon. Bunu, bunu da böyle bitti.
Bu kadar.
He. İlla koyacağım mı gönlü oralarda?
Evet. Anlamıyor musun? Evet diyorum.
İkinci katı yapacağım mı? Yapacağım mı ikinci katı?
Yapmayacağım. Şaka da yapacağım.
Bak sakın delilik yapıp aşağı doğru pat ölürsen döverim seni.
Duvar mısın? <gasps> Buna asla izin vermeyeceğim.
Tavanda mı gönül yapacağım?
Ne yapacağım aslında? Abo, aklıma güzel bir fikir geldi aslında. Bir, iki, üç, dört. Tam isabet. Hani korktum ha, bunun üzerine yap yapmayacağım. Ha. Evet. Şimdi buradan bir tane uzun odun kastık. Hop zıplayıp diye çıktık. Ve hemen buraya yünü koyuyoruz. Tamam, bitti. Bir tane odunumuz oldu.
Çok güzel bir akıl.
Bir de burada dört tane var ya. O güzel oldu işte.
Hı. Tavan da var değil mi ya?
Ya buraya toprak koyman çok saçma oldu.
Ne koyabilirdim?
Hiçbir şey. Neden oraya koyuyorsun ki yani? Neyse nasıl istiyorsan kanka. E ne yapacaksın şimdi?
Evimiz hazır.
Bir de dıştan gör.
Ama ben hiç inmek istemiyorum. Ben evimde rahatım ama neyse bak.
Bence çok güzel. Harbi la.
Güzel mi abi?
Hmm.
Neyse bari bu tahta havuzları kullanalım.
Ne için kullanacaksın?
Bilmiyorum.
He, zıplayarak mı görün çıkacaksın?
Burada. Yok. <laughs> Çok kurnazım. Alda.
Biraz karpuz ye. Ne dersin?
Karpuz mu yiyeyim?
Ne?
Karpuz, karpuz, karpuz. Karpuz, karpuz, karpuz. Karpuz, karpuz. Bunlar mı yapabiliriz sadece? Gerçekten mi? Nasıl yap? Bu... Hepsi odunla ya. Neyse bu. Abla biz bir kere bunları almıştık.
Evet. Hani yıkık portalda sandığın içinden çıkmıştı.
Evet. Evet. <laughs> Ya. Abo, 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 abla.
Yeter, çık artık buradan.
Ab, bir dakika, bu karpuzlarla ne yapabiliriz diye bakıyorum. Şu anda. İkide bir abo yapıyorum ya. <gasps> Karpuzlu. Bu muydu yani?
Ha bu karpuzdan kendi karpuzumuzu yapabiliriz.
Nasıl yapacağız yani?
Ben ne, bence ne yapalım biliyor musun? Alalım mı şunu?
Alalım.
Aldık değil mi? Şimdi ne yapacağız? Buradan çıkacağız. Bak şimdi bunu en özel yerimize koyacağız.
Koy.
Buradan yemiş gibi yapacağız. Nem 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 doydum.
Nem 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 nem.
Bak sakın yanlışlıkla kasma ha.
Kazlık bu ne oluyor?
Kastık mı bütün karpuzlar bize geli geli. Geli. Kaç dakika olmuş? yirmi yedi.
Aa. Aa bu oh, belim acıdı. Neyse artık evet evimiz bitti. Video da bitti arkadaşlar.
Bitirelim.
Bitirelim. İkinci bölümü.
Hadi bitirişi sen yap.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün
Bence eve kapı yap çünkü hani biz böyle durduk mu buradan zombiler çıkabilir. O yüzden eve kapı yap.
hiç kapı koymayalım.
Ya zombiler zıplayabilir ama öyle yaptın mı? Hı hı.
Zıplıyor mu? E,
O yüzden ağaç yapıp kapı koy.
ama ben korktum şimdi.
Hadi.
Kap, kapı yapmak daha iyi fikir aslında.
Bir tane. İki tane mi?
Sekiz tane alalım ya. Bert, Bart, Bert, Bert. Bert, Bart, Bert, Bert ne demek ya? Üç tane mi? Olsun be kacı.
Sen burasını kaz, oraya toprak koy. Ay pardon, odun koy. Odunun üstünde oluyor.
Böyle yap.
Heh tamam, şimdi oraya odun koy.
Tamam, hemen böyle. Evet, çok güzel bir evimiz elle. Neyse var, ilk tane odunum var.
Tam yetti ya bugün her şey harbi.
Biz buraya neden? Ne oldu? Arkadaşlar telefon kap kafayı yedi. Neyse ben hemen. Arkadaşlar neyse, evet bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz. Bye bye. Bu arada kanalımıza abone de olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kaç like gelsin?
Bu sefer çok like isteyeceğim. on beş like gelsin.
Tamam, on beş like olur. Arkadaşlar zaten ünlü değiliz. O yüzden on beş like isteyeceğiz. Ve kanalımıza abone olun. Like atın. Sizleri seviyoruz.
Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.